Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki videomuzda dediğim gibi e, bu hesabın tanıtımını yapacağım. Bundan önceki hesap şuydu. Bu Kozme Alperen hesabı. Şimdi yan hesabımın tanıtımını yapacağım. Ana hesabım bitti, yan hesabımdayım. Öncelikle iki bin yüz seksen beş kupayım. Bu hesapla çok oynamıyorum. I D Mini Yogi Alperen, yani e, oyuncu kodum. Arkadaşlık eklemek isterseniz böyle. Ee, onun dışında savaşçılarımı göstereyim. Shelly var. Şuradan daha rahat olur hatta. Shelly var, hiper şarjlı. İki aksesuar, iki yıldız gücü, iki tane de eşyası var. Kostümleri böyle. Anita Shelly, Şerif Shelly. yirmi yedi karakterim var. Onun dışında e, okuldan arkadaşım olan Kerem, bu savaşçı yazan Kerem. Kerem. Onun kulübü bu. A S M R Prosu onun kanalının adı da. Ona da abone olun. E, hatta bu kulübe gelmek isterseniz kulüp etikette şurada yazıyor. Onu kulüp araya yazarsanız oluyor. Bu da Asya, benim okulumdan yine. Aynı sınıftayız biz üçümüz. <coughs> Diğerlerini de almaya çalışacağız. Evet, kulüp böyle. Bir ara bir adam girdi şöyle. otuz sekiz bin.
Wanna fight the Fang?
Yani otuz sekiz binlik adamlar giriyor bize. Onu söyleyeyim. İşte e, aşamalı da böyle. Arkadaşlarım böyle. Ee, onun dışında göstereceğim bir şey yok galiba. Şöyle karakterlerime bakmak isterseniz durdurup böyle. Evet, böyle karakterlerim. Videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Ve sizin için buraya bir emoji atalım. Emojimiz, emojimiz bu olsun. Evet, bugünkü videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açtıktan sonra yorum yapmayı, abone ol, yorum yapmayı unutmayın. Bir de like atın.